Oyuna katıl.
İnternetim gitti geldi, neler oldu acaba? Kaldığımız yerden devam. Seni bekliyorum.
Geliyorum. Geldim.
Let's go.
Heh, kalkmamız lazım.
Gel. Ben diyorum bu niye salak salak burada takıldın kaldın burada dedim.
<chuckles>
Şöyle. Şöyle koşuyorsun.
Ben evet.
Gel.
Sen de düz ilerliyorsun. Ağzımda zaten bir şey yoktu. Ben de bekle diye bağırırım sana.
Gel bir. Şuraya bir bakalım, ondan sonra geçelim oraya.
Artık.
Aha.
Bilgisayar var. Hadi gel GTA 5 oynayalım gel.
Şartel var.
Abi GTA 5 var mı? Abi.
Abi 10 dakikalık açar mısın? Aha.
Türk televizyonu. Hadi bakalım.
Heh, otur, aferin, otur orada.
Ben bekliyorum. Aa, beynim yıkadı.
Aha. Halka. Halka filmi.
Ben akıllı kız mıyım yoksa?
Samara. Samara mısın lan sen?
Olabilir ha. Samara ben olabilirim.
Gel gel. Çalıştırdık, makineyi çalıştırdık.
Abi bir şey izliyorum. Bir şey izliyorum. Aha.
Hazır mısın?
Bir dakika dur ya, arkada bir yer var, oraya bakalım mı? Şey, bu aşağı inen merdiven.
Orası da karşıya geçiyor ama yukarı çıkamıyorsun oradan.
Bir bakalım.
Çıkamayacağım, boşuna gidiyorsun şu an.
Ha.
Mal amına koyayım ya. Laf da dinlemiyor. Bir dakika dur.
Merak ettim ha. Ne oluyor? Niye durdur?
Ses ebesinin amı gibi hala. Kısayım iyice de.
Kardeşim. Ya buraya bak.
Hala çok ya oğlum, hala çok ya.
Çek abi %20'ye çek. Senin sesin bile gitmiyordur bence ha, oyunun sesinden.
Vallahi yüzde... Bence aynen onun için dedim zaten. %25 yaptım. Headphones yaptım.
Yap abi %25 onu.
30. Yani biraz daha iyi gibi. Aynı şu an benim sesimle oyunun sesi aynı ses çıkıyor. Tamam gel.
OBS'ten de kıs biraz oyun şey ekran seslerini. Salak.
Ananı satayım.
Salak işte, ne yapacağız? Salak. Oraya atlayıp yürüyebileceğini düşündü işte mal.
Oğlum. Koşarım diye düşünmüştüm. <laughs>
Hayır yani orada. <chuckles>
Oğlum delikten atlayacağımızı ne bileyim ben. Deliğe mi gireceğiz acaba?
Yani ben anlamıyorum çok yani.
Bir bakalım, bir dur basmadan basılıyım zaten amına koyayım gel.
Hayır hayır hayır, gel buraya. Ne yapacağız biliyor musun? Bence o delik oraya gelmeyecek şekilde durduracağız.
Durduramıyorsun ki. Karşıya geçmemiz lazım.
Abi yürüyemeyiz ki buradan. Nasıl yürüyeceğiz?
Oğlum deliyim deliyim dedim.
Numune ya.
Lop diye basket girdim ya ben direkt.
<laughs> Tam da deliğe girdin ama orada.
Evet hadi. Go.
Allah bak, bana iyi davran, ben halkadaki kızım ha, haberin olsun yoksa.
Tamara. Geliyorum.
Tamara'yı ben öldürürüm vallahi seni.
Acaba hızlanmadan önce atlamamız mı lazım? Anlamadım ki olayı. Geri zekalı ya.
Aa!
<laughs>
Abi yok olmuyor vallahi, bu üzerinde yürünecek bir şey değil bu.
Galiba öyle. Ama az önce sanki yürümemiz gerekiyor gibi ya. Gel bakayım.
Abi ben o gittiğimiz merdivenden aşağı inelim diyorum bak.
Diğer tarafa merdivenden ilerle bakayım sen.
Evet gel onu bir yapalım biz bir dur. Ha gel gel, ben seni yukarı atacağım gel.
Atılıyor mu? İşaret var mı?
Gel hele bir gel bakalım, çıkıyor tamam şimdi çıktı, sen gelince çık.
Hele bir gel bakalım. Hele bir geliyorum bakalım. Hele bir geleyim.
<chuckles> Ben sana ne dedim burada değil mi yani?
Hele.
Üzerine atlayıp çıkmayı ha bir şey üzerine, bunun üzerine çıkıp atlamayı nasıl düşündün yani?
Hele bir geldim.
Böyle bir düşünce.
Oğlum ben olsam yapardım.
<laughs>
Ben olsam yapardım.
Ben olsam yapardım ya.
Koşardım tık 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 tık. İki adımda karşıya geçerdim.
<chuckles> Tam şeydeyken durduracaksın ha.
Tamam öyle durdurdum zaten. Nasıl durdurdum? Aa ben hareket edemiyorum. Sen geç sen geç geç koş koş koş.
Ha, sakın çalıştırma ha.
Koyun bıraksana. Bırakamıyorum ki. Keşke bırakabilsem.
Hayır hayır. Ha, bırak.
<laughs> Keşke bırakabilsem.
<chuckles> Orospu ya vallahi orospu.
Gel beni bu tarafa. Bırakmıyor. Ha bıraktım.
Sen buradan atlayacaksın gel. Abi oyun ne güzel lan. Ama ben akıllıyım bak gördün mü sen.
Lan dur kafama düşüreceksin amına koydum.
<chuckles>
Yürü.
Sen bunu akıl eder miydin acaba buraya geldiğinde ben ne yapacağım ne?
Evet. Net. Ben söyledim oğlum zaten.
Kapıyı açar siktir olur giderdim.
Ben söyledim zaten.
<chuckles>
<laughs> Aa burada bir şey var. O ne lan?
Koklama koklama koklama.
Kafam bir güzel olmadı değil ha.
Ananı sikeyim.
Aa
Bu ne oğlum? Bir baksana.
sen bak.
Sen bak ya. Canlı mı diye bak. Hareket ediyor. Hareket ediyor.
Nerede?
Adam ilerle bir. <chuckles>
Selamünaleyküm. Kimse var mı? Gel gel.
Ya şurada ciddi kimse ciddiye almaz seni şu maskeyle ya.
Gel gel. <laughs> Aa, şurada şişe var yukarıda.
Bir bak bakayım oraya. Bir baksana. Ne yapıyorsun lan? Adam üzerine çıkıyorsun. Oğlum derin bu.
Deri oğlum bu. Kostüm bu, kostüm. Kostüm yapmışlar.
Oğlum nasıl kostüm? Adamın derisini soyup kostüm yapmışlar.
Kostüm yapmışlar. Evet. Aa burada bir şey var.
Normal bir şey mi sence? Normal bir şeymiş gibi davranıyor.
Amına koyayım, kapıymış ya.
Ya ben de girdim senin yüzünden.
<laughs>
Gir şu içeri.
Gel gidelim şuradan.
Kilidi kıramıyoruz mu?
Kırılmıyor.
Kıramıyoruz.
Burada da bir şey yok.
Hadi gel. Come here.
Aa düştüm lan.
Yapmasam var ya ağır şey, küfür ederdim.
İndiriyorum aşağı.
Ben niye inemiyorum?
Ben indikten sonra ineceksin. Akıllı ol.
Ne bileyim.
Gel bakalım.
Ya sanki oradan geçebileceksin. Bekle. Ne vardı sanki de alınabilir bir şey var gibiydi var.
Bir öldü orada.
Oyun kaydetti.
Aha. Evet. Oha. Drop girdi. Bir şey geldi.
Kim geldi? Abi saklanacak bir alan var mı böyle gördüğün?
Yok, gel buradan geçeceğiz.
Boku yedik vallahi boku yedik.
O ne?
Hadi bakayım.
Aha kaçıyor kaçıyor, koş koş koş.
Koş koş koş.
Gel lan buraya.
Ya burası bu. Hadi bir hızlı geç şuradan ya.
Ben hızlı geçiyorum, sen hızlı geç.
Çık çık çık, şey yapma.
Oğlum hareket edilmiyor ki.
Zaman kaybetme. Amına koyayım sakın çıkma. Dur dur.
Ananı satayım.
Abi yetişkinler niye bu kadar büyük? Biz mi fazla küçüğüz?
Bence buradan gideceğiz.
Adamın gittiği yerden gitmeyelim bence de.
Buradan gidilmiyor.
Tam bitiyor bitmiyor. Ya şey saklan saklan.
Ya bu tarafa.
Otlar uzun.
Kimse yok ki oğlum.
Ama otlar tam böyle saklanmalık.
Tamam o yaratıktan. Bu ne?
Ne tutayım sana dur.
Bir şey aldım. Siktir git. Aa!
Aa!
Ben kalkayım amına koyayım. <laughs>
<laughs> Gel buraya bir otur otur.
Hayır.
<laughs> Otur ya bir şey yok otur.
<laughs>
<laughs> Ay yok itilmiyor.
Öyle kolay değil oğlum beni itmek, hayırdır?
<laughs>
Nereye çarptım lan? Oğlum düşüyordum az.
Bir aşağı düştü.
Bura nere? Tamam adamın gittiği yerden gideceğiz, gel.
Gel.
Hadi ha. Ne oluyor lan?
Amına koyayım ya. Kamera değişiyor ya.
Nereye gidiyorsun? Gel buraya.
Ya salak mısın çocuk?
Ha, pardon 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 pardon.
<laughs>
Ya bize doğru gidecekmişiz. Bu ne lan?
Hemen koşturuyorsun. Yakalanacaksın şimdi ya.
Yok be bir şey yok gel.
Aa gel burada bunu bulacağız.
Görmedim.
Aa tekerlek.
Burada ışık var.
Tekerleği var. Taktım.
Abi. Burada da eksik bir tane tekerlek var. Tam şurada.
Tekerlek bulacağız. Giriliyor mu?
Yok hayır. Sri Lanka.
Bura. Gel.
Yok yok. Merhabalar beyefendi. Yardımcı olur musunuz? Şeyin tekerini bulmaya çalışıyoruz da.
Oha bunlar ne lan?
Geleyim bu.
Aha torpido var lan.
Bir çakmak çaksana buraya.
Aha. Ne taktın lan kafana?
Aa kafana taktım. Oo mantar oldum.
<laughs>
Bir çakmak çaksana burada patlayalım hepimiz.
La. Hemen bir ateşleyelim. Hop.
<laughs>
<laughs>
Mantar oldum lan baksana.
Oğlum burada başka bir şey yok. Bir tek onu almak için gelmişiz buraya, gel.
Mantarım ben. Mantarım. Mantarım ben. Ha, otun içine sakla.
Mantar ekmeğe benziyor oğlum kafan.
Bak abi otun içine saklanacağım böyle mantar gibi duruyor. Değil mi?
Ha evet. Gel gel.
Ha.
Hey hey. Ananı satayım.
Ananı avradını. Çık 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 abi ne olur olmaz.
Ananı sikerim. Kaç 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 kaç.
Gel abi gel. Bir ses kesilsin bir kendimize gelelim dur. Tamam abi.
Tekerlek yok mu ya? Büyük ihtimal oradan alacağız tekerleği.
Ya bir şey olsun abi. İşini halletsin anladın mı? Hani yapsın işini. Yani izin verelim anladın mı hani?
Bence yapmıştır artık herhalde.
Tam kesiyor herhalde ama bak. Ses geliyor.
Aha delik var.
Asik ben bakacak zannettim geçiyorum.
Aa baba adamın içine giriyor lan.
Bu ne oğlum? Ben niye az önce böyle bir şey gördüm?
Oğlum adamın içinden geçti gitti lan.
Adam. Abi insan derisi merisi var ne bileyim evet. Dayı! Dayı!
Ben hallediyorum şimdi. Bir dakika.
Dayı!
Amına koduğum nasıl sıçmış buraya ya.
<chuckles> Gelme sen.
Gitmiyor bu. Gel gel yardım et.
Yardım edeyim.
<laughs> Gel gel. El at şuna bir.
Heh. Ha! Biz niye böyle bir şey yapıyoruz?
Ananı avradını satayım. Biz bunu niye çıkarttık oğlum?
Oha!
Anahtar anahtar anahtar.
O şeye bak. Gel bak bok var burada. Gel yardım et, yardım et.
Daha var burada. Aha. Çek bakayım.
Ha o şeyle olmuyor.
Ha, olmuyor.
Şunu al da ya, lazım olur. Kafasına kafasına sokarız. Oğlum ne kadar değişik bir oyun.
Şunu aç bakayım. Bunu açabiliyor muyum?
Ha, yapmıyor.
Yok. Şura.
Ya adamı rahat bırak ya.
Tamam burada bir şey yok. Gidelim.
Adam kıyafetini oraya şey yapmış. Fark etmiş. Hadi gel. Açılmıyor işte ya. Gerizekalı. Gel buraya ya.
<laughs>
Açılmıyor işte. <chuckles> Nasıl?
He ben de oğlum ne çalıştı dedim ya. Şey çalışıyormuş.
Allah kahretsin. Ben kesme...
El kurutma makinesi.
Evet. Ben de şey sandım. Öyle bir ses geliyordu ki. Testere sesi gibiydi.
Tamam kapının anahtarını bulduk. Kapıyı açacağız.
Hangisi? Bu mu o mu?
Bu. Gel bakalım. Aha.
Bu ne? Niye insanlar derisini kıyafet gibi çıkarmış?
Oğlum çok güzel yapmışlar lan.
Çok seviyorum böyle fütüristik şeyleri ya. Değil mi? Çok hoş değil mi? Ya bu durum...
Evet ben de çok severim böyle fütüristik şeyleri.
<chuckles> Ben yoruldum ya, dinleneceğim.
Aa, otur ya. Aha. Kafana şunu bir atsam ya.
Hayır ha bırak. <chuckles> O ata da biliyor. Ata da biliyor. Gel buraya.
<laughs>
Neyle attın?
Gel buraya gel kaçma.
Gel, gel tuğla savaşları.
Gel buraya gel. <laughs>
Neyle atıyorsun sen onları ya?
Mouse'la.
Hayır, hayır.
<laughs>
Bekle bekle dur. Aa, bak. Benimki bırakıyor atmıyor ya.
Sen atamıyorsun gücü. Aa attı lan.
Ha, ah. Kızım diye gücüm diyor bana. Amına koyarım senin ha. Gel buraya.
Lan! Kafama geliyor.
Oho nasıl soktum ha.
Amına kodum kafana geliyordu.
<laughs> Aa, şey attım.
Gel gel, nereye atacağız bunu? Al bir tane eline. Konserve konserve al. Aynen onu al.
Aldım.
Konserve al. Gel bakalım. Kesin burada bir işimize yarayacak. Atma atma geri zekalı.
<chuckles> Elimde mi taşıyacağım bir de? Atayım oraya kadar ya.
Lazım olacak şimdi. Olmayacakmış.
Bak.
<laughs> Al onu. Hadi gidelim. Burada başka bir şey var mı?
Ananı sikeyim senin. Yürü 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 yürü. Boş ver. Sürünüyor lan. Sürünüyor lan.
Lan ne yapıyor oğlum bunlar?
Sürünüyor. Ben sana dedim bunlar hareket ediyor diye.
Aa! Aa!
Ben sana dedim bunlar.
Mal. Kaldın orada.
Orospu çocuğu dedim ben sana bunlar.
Aa, düşüyordum. Kontrol çok zor.
Abi yılan gibi, yılan gibi, yılan gibi. Sss, aç şu kapıyı aç.
Koş koş koş.
Koşmaya devam et. Bunlar bizi siker.
Tak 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 tak. Siktir olup gidelim buradan.
Tak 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 tak, kapıda kim var?
Ben gidiyorum.
Şu an kutuplardayım. Abi bu neydi ya?
Yürü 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 yürü. Ananı satayım.
Ha, yukarı aşağı.
AS yapacağız. Amına koyayım ya.
Hızlı yap şunu. Ya hızlı yapsana şunu.
Öyle olmuyor işte. Salak, hızlı yapınca olmuyor.
Yap sen.
Yukarıdayken aşağı, aşağıdayken yukarı basacaksın.
O zaman düzgün yap.
Bak sen yanlış yapıyorsun şu an.
Bak, ya yukarı aşağı. Yukarı aşağı.
Ben de tam tersi oğlum.
Yukarı aşağı. Aşağı bas.
Bassana şunu.
Basıyorum, sen basıyorsun.
Ben basıyorum, sen basmıyorsun.
Ya bas şuna. Göremiyorum ha. Yukarıda mı aşağıda mı? Pardon pardon pardon. Benim hatam.
Ya sıçacağım ağzına şimdi ha. Aa dur.
Ya bas.
İn in. Nereye gidiyorsun geri zekalı?
Ha.
Bas diyor ya.
Gidemiyorum. Gidemiyor. Neyle bırakıyor? Ha, bıraktım tamam. Ya çıkar şu kafandakini, çok komik duruyor ya.
Yürü yürü. Atla.
E'ye basıyorum şu an. Heh, tamam.
Kalk hadi.
Hadi görüşürüz.
Evet. Ben oyunu beğendim bu arada. Ha, oyun güzelmiş.
Ben de çok beğendim şu anda. Hani şey akıyor.
Bu arada demo oyunları yani bu aralar çok iyi çıkmıyor mu ya?
Evet ya, ben şaşırıyorum. Demo oyunlar hem bu kadar uzun hem kaliteli.
Aha burada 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 gel lan buraya.
Aa çocuk. Ya buraya. Sen niye bizden kaçıyorsun ki?
Bizim arkadaşımız değil mi ya? Niye kaçıyor harbiden bize? Aa çıkamadım.
Neyse de olalım. Yardım etsin bize. Şerefsiz.
Tut ucundan.
Bak hiç etrafa bakmadık. Aa düşüyorum. Heh.
Tut ucundan. Kaçıyor çocuk, kaçıyor etraf diyor ya.
Doğru. İyi, kafana düştü senin. Bunlar canlanır mı bilmiyorum.
Allah belanı vermesin. Bunlar canlanacak kesin.
Yetişkinler nerede diyordum bak, içi dışına çıkmış.
No.
Abi sakin ol. Az daha ölüyorduk var ya. Bakıyor.
Sıçtık.
Abi boku yedik ya. İlk oraya saklamamışız. Bakma bakma bakma. Öldüm ben. Heh.
Allah bizim çocuğu yakalıyor lan.
Aa, bizim çocuk gitti. Salak yardım et istiyoruz.
Yürü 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 yürü.
Oğlum çıkma, mal mısın? Şey diyeceğim, o insan değil ha.
Bro kapalı lan.
O insan derisi giymiş bir şey.
Kapalı bro, kapalı. Az önce çıktığı yerden çıkacağız. Koş. Bro, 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 bro.
Amına koyayım. Ben mantarım.
Aa!
Aa, senin yüzünden öldüm gerizekalı. Senin yüzünden öldüm.
<laughs>
Ah be.
Oğlum zong diye adam önüne atladık, ne yapayım?
Koşma ya.
Ne bileyim lan. Adamın dışarıda beni beklediğini.
Bak ya. Ben ne güzel mantardım orada. Çantanın içine bakalım gel.
Gel.
Sessizim. Hı. Ben mantarım. Çok açıktasın, çok açıktasın. Açıkta durma, benim olduğum yere gidiyor. Işığa gidiyor ya. Görünmek için ışığa gidiyor. Gel abi şimdi ışığa doğru gidelim. Bu salak burada.
Ya amına koyayım.
Ah!
<laughs> Sen dedin oradan yürü diye.
Ah be.
Geri zekalı.
<laughs> Çok geç geldim.
Kalkın ya. Üf, sarılıyorlar bunlar da şey gibi.
He. Sanki dışarıda yaratık var.
Yani. Hiç. Değil mi?
Yani Allah Allah. Dondurma arabası, oy dondurma arabasıyla gelmiş bak şerefsiz bir de.
Kafasına sıçtım.
Acaba bu ne ya?
Nasıl bir kafa bu ya? Seni gördü, seni gördü, seni gördü.
Amına koyayım. Ya ben mantardım ya. Mantarı çok seviyorsa ama mantarı.
Abi bence bak bu sefer taktik şöyle yapalım. Kameranın bize olduğu yana doğru gidelim. Görmüyorum ben sonra. Oraya niye çıkıp duruyorsun sen oraya? Şuraya doğru. Bekle hemen hemen gelme. Arkasını döner döner. Ha şuradan çıkacakmışız tamam. Gördün değil mi?
Gördüm. Sağ tarafa bakarsa
Merhabalar. Arkada bir şey var bak. Arkaya bir baksana oraya.
siktir git. Atla atla atla.
<laughs>
Ne kodum.
Bir spamlıyor şeyi. Buradan mı ineceğiz? Ya buradan inelim. Amına koyayım inmeyeceğiz buradan. Ya bir anda sürünmeye başlamaz. Cö deyip.
Tamam bir şey yok herhalde ya burada. Gel.
Bak bir elin nesi var, iki elin sesi var. Gördün mü? Çocuk da olsa 3 kişi amına.
Ananı satayım.
Ben balonun içine giriyorum.
<laughs>
Geliyor!
Aynen aynen. Gir gir.
Geliyor!
Gir gir. Oh! Nasıl koşuyor lan?
Çık önümden çık, önümden çık, önümden çık.
Çekil lan. Ay burada. Gerizekalı hepsi senin yüzünden.
Salak. Aa.
Yürü.
Hayır, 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 ölmek istemiyorum, hayır.
Yakalayacaksın. <laughs>
Hayır, öyle böyle bir orospu çocuğunu ölmek istemiyorum.
Hadi hadi. Ah düşüyorum.
Salak. Ölüyoruz. Çocuk. Ne oldu lan?
Ananı satayım ne oldu? Aa buradan devam edebilirim.
Hayır, bitemez, hayır, hayır.
<laughs>
Hayır, bitemez. Çok iyi yerde bitti ya. Of.
Ya ağzına sıçayım ya.
<laughs>
Tam aşağı düşüyordum bu arada. Net.
Ah.
<laughs> Oyun çok güzel. Bu oyunu alırız ha.
Abi alalım bu oyunu. Bu oyunu alalım. Ben de beğendim.
Güzelmiş. Şeye de benziyor zaten bu. Dedi oyunu yapımcıları Little Nightmares'tı değil mi?
Neden?
Aynen. Onu yapımcılarına o yaptığı oyunlara benziyor yani. Olmazsa şeyi de oynayabiliriz.
Onun yapımcısı yaptı mı yapmadı mı?
Little Nightmare'ı de oynayabiliriz. Onun yapımcılarından ya oğlum zaten oyunu yapanlar.
Olur onu da. Ha tamam. Onun yapımcıları tamam.
Aynen. Öyle olması lazım. Öyleydi yani. Öyle. Net.
Evet. Emin.
<laughs>
Opsiyonel. Evet. Opsiyonel.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
<laughs>
Beğenip abone olmayı unutmayın. Böyle oyunların devamı gelecek.
Evet.
Seviyoruz korku oyunlarını. Let's go.
Çok seviyoruz hem de. Hadi.